Brawl Stars efsanevi 5 star hediyesini açacağız. Eğer şu işareti koyarsanız bekle göstereceğim hemen. Yani eğer şu işaret varsa 5 tane efsane star hediyesi geliyor. Hemen açıyoruz. Ya çok heyecanlıyım. Evet, ilk önce burada bir şey var mı? Yok. Ve ilk efsane star hediyemizi açıyoruz. Evet, açtık. Açtık bakalım ne çıkıyor. Ne çıkıyor? Bastık. Ah be. Yıldız gücü çıktı. Karakter çıkması mümkün değil ya. Şimdi kaldı 4 tane efsane star hediyesi. Ve ben bunu çekmeden olmaz dedim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ya yıldız gücünden bıktım. Yıldız gücü verme artık. Verme, verme, verme. Tövbe bismillah ya. Su içeyim. Soğuk su. Oha! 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 Tara çıktı. Oha! Ben şu an Spike açıyorum. Spike gerisi var ya, kafayı yerim. Burnumla basacağım abi. Burnumla basacağım direkt. Direkt burnumla basacağım abi. Hadi. Ya. Abi bunlar ne acaba, yıldız gücünden bıktım. Tara geldi tamam abi. Tara geldi de. Spike gelsin, efsane bir şey gelsin lan. Bununla basıyorum abi. Tara geldi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi abi. Ya, hadi bay bay. Oha.